So many weapons, Aphelios. The deadliest is your
Ignite almadık.
Evet.
Bayağı, bence bayağı iyi oldu bu arada.
Smurfledik mi? <laughs>
Yalandan <laughs> smurfledik şeyleri. Bende de Cleanse var ya.
Evet. Süper oldu.
Şuradan gidelim. Seni mi dinledik ya?
Bize petliyor.
Bu oyun seni dinledik bakalım. Second Date Shot Calling Volume 1 başlasın.
<laughs> Buradan gidelim kolunu ben vermedim.
Tamam.
İyi bence baya. Bir şey olmazsa.
Vurursan biraz daha.
Yumrukluyorum. Yat.
Şeyim yok benim. Bence worth oldu gibi ya.
Ne attılar? Support. AD flash duruyor sadece.
AD Zin geliyor.
Güzel güzel, baya güzel, baya güzel.
Koştuk mu? Ölmeyelim de.
Tamam.
Ora ward'da ama bence ya. Değil mi?
Yumruklayalım abi. Zini öldürecek zaten. Bunu da öldürelim. Sen al. Ah. Tamam, Zin alsın. Hak etti çocuk.
Okey ben. Evet. Ya o kadar geldi, alması gerekiyor.
Ben de next save'i ayarlıyorum. İyi yollarım VP. Hex Flash bakıyor olabilir. Slowly kazanırız abi. Leona.
Bu öldü. Bunu dive atalım, dive atalım.
Aynen. W'su attı mı?
W'su duruyor Samira'nın.
Atmadı.
Yavaş oynamamız lazım.
Nasıl bir şey yapabiliriz?
Yani önce baitleyelim onu, sonra bir daha girelim çıkıp.
Tamam.
Siz ya kötü gibi ya bura. Ölme.
Ah!
Güzel.
Lan!
Kaç bir de kaç. Aa, arkadan Zin geldi. Aa! Aa!
Ah!
Okey.
Abi adam içine <laughs> girdi ya. Sardık mı buraya?
Olabilir.
Kazanırız. Zin burada. İyi, nice. Ölme oğlum. Öldü. Solo plate salayım.
Very very good.
Şuraya bir iki ward'un var mı?
Lee, aa Lee burada.
Öldürürüz herhalde. Bu ne? Sen al. Hiç vurmayacağım.
Oy.
Ya.
Aa burada TP geldi. Kim bilmiyorum. Ben sana geliyorum bu arada.
Tamam abi.
Ben baktık. Şunlara bakıyorum ben. Bu kim atmış TP'yi? Zoe mi attı? Aha.
Ne oldu? Bir şey gözüktü orada.
Zoe varmış.
Baktım Zoe'ye. Oo, çok uzaklaşmış.
Ben farm yapıyorum oğlum.
Öldürdük herhalde ya. E bas lanterne. O.
Okay. Buralardayım ben. Bir wave daha pushlayacağım. <laughs>
Lanternum 5. Lanternum 5. Manam çok az abi. Onun flash'ı yok. Ne oluyor? Bir şeyleri bloklarım belki. Lanternum geliyor. Kaçacağım. Oy. Oh!
Ne oluyor oğlum <laughs> o efekt neydi? O efekt neydi?
Dodge'layıp vurma efekti.
Topa mı gittik ya? Kuleye mi aldım? Ben bunu alacağım, sonra topa gidelim.
Aldın aldın o. Evet.
Bunu alıp bir wave pushlayalım, sonra topa gidelim.
Şuraya atacağım. Kötü oynadım. Lantern 1.
Dört bir yanımız düşman doldu. Ben lifesteal almalı mıyız acaba? Ya Infinity'ye gidelim direkt. Devam mı ya? <laughs> Burada, oğlum sürekli buradan <laughs> koşasım geliyor.
Leona bakıyor. Abi. Gel gel gel.
<laughs> Okey.
Bot lane'da savaş var.
Ölüyorum ben.
İyi falan var.
Buna bak, buna bak, buna bak, buna bak.
İyisin gibi. <laughs> Çizledim mi onu?
Flank attım. Aa ölüyorum.
Baktım. Gel gel lanterne bak. Lanterne bakabiliyor musun? Lantern. Burada bir kişi daha var abi.
Havada kick mi attı o? Basic atmış.
Orada yok, arkada var. Kazanırız artık burayı ya. Her şeyi attı adamlar. Oh. Oh no. Penta? Penta. Abi çaldı adam ya.
Okay. Var mı lantern mantern ona? Geldim.
Bir saniye. Diğerine bakıyorum. Lan ne geldi?
Oo, iyi vurdu ha.
<laughs> Benim rest alın.
Tamam atıyorum ya. Belki gelir bu. Bak bakayım.
Abi gelecek ya.
CC attım.
Saygısız herif. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hadi Nash çözelim de bitsin oyun.
Nash çözeceğiz ama böyle matematiksel formül ya Nash. Onu çözünce ölüyormuş böyle de. Aha.
Abi bu nasıl bir çiz?
Oo. Neymiş ya böyle?
Abi siz 20 kişi geliyorlar ya.
Niye öyle oldu? Benim karakter lifesteal yapmadı ya. Heimer'a geliyorum. Lee Sin'e bakıyorum ben de.
Lisne lisne. Heimer üst side'den geliyor. Lanternum 2.
Alo.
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 Kairos'cum.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerelerdeydin ya?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapalım? Duo atıyoruz.
O kimle?
Plat 2 second date'de.
Oo. Ya abi
Geleceğin support'u. Geleceğin support'u second date.
geleceğin supportlarıyla. Temiz abi.
Fight Corki Dog.
<laughs> Corki dog. Böyle bastıra bastıra söylemiş ya bir de.
Bu Zin ama iyi oyuncu.
Zin bayağı iyi oyuncu. Niye öyle?
Hem Corki'nin package'i var.
Benim summoner'lar yok hiç. O sıkıntı.
Sorun yok ya.
<laughs> Oyna oyna oyna. Sars. Aha öldüm.
Abi yine mi ne <laughs>
Bu niye burada oğlum bu adam? Bu adam neden burada? Okey okey okey.
Oyun sanki 45 dakika sürmüş gibi 25 dakika olmuştu.
Kanka çünkü 70 kill var oyunda. <laughs> 25 dakika sürdü ama 70 kill olduğu için.
Turkish Scream diyebilir miyiz?
Turkish Scream. Bizim Galacticos maçı da öyleydi.
<laughs> Evet.
<laughs> ECL.
Bugün maç ne oldu sizin? Kazandınız mı?
Kazandık kanka. Süpermas.
Oo.
Süpermas yani.
Aa, Tuna'ya karşı.
Ha, üzülmüştü böyle, yanına gittim teselli ettim çocuğu ya. Dedim üzülme lan.
Harbi mi?
Spelllerin var abi, taşıdın artık burayı. Bir şey olmaz.
Kanka niyeti adamlar hep kick mik atıyor. Ne yapayım?
Ben edeceğim sana yardım, taşıyacağız.
Niye filmler gibi söyledi şey?
Flame'liyor ya o beğenmedi benim Aphelios'u.
Second date.
Hayır hayır.
Second date. Öyle olmuyor.
Benim Aphelios'u beğenmedi.
Aman efendim.
Oo, baksana benim damage'a. Bak bak.
Aradan aldım bunu.
Heimer'a bak.
Heimer'ın eli ayağına girdi.
Kick atacak. O ne? Ey, o ne kanka? O ne? Bana laf edeceğini kendine bak.
Oo.
Yine yaptı adam, yemin ederim ya.
Bunu ama bloklarsın diye şey yaparsın neyse ya.
Support var, flame atar, support var. Sevgi gösteriyor abi.
Geliyorum.
Adama yani. Ne ya? Kick yok abi. Dolanıyor ortamızda adam. <laughs> Bitti gibi. Wave'i alsın Zin. Gıgı. Abi Heimer yaşıyor.
Allah geliyor geliyor lan.
Allah. Oğlum bak yat. Tamam öldürürsün ya.
Şu oh, oh.
Bu ne lan?
Lan öldüm mü?
Oh!
Ölüyorum ölüyorum.
Oha!
Aa. Bu ne? Lifesteal'in güzelliğini gördün mü ama?
Gıgı. Ama Bloodthirster aldın ya.
<laughs> Landini alsaydım yapamazdık değil mi? Karşının alması çok random oldu bu arada bence.